Etkinliği takip edenler arasında Pamukkale Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Halil Kumsar, Denizli Belediye Başkan Yardımcısı Şamil Çınar'la Denizlim Derneği Başkanı Avukat Hasan Oymak da vardı. Pamukkale Üniversitesi Rektör Yardımcısı Kumsar açış konuşmasında teknoloji ilerledikçe bunları bozmak, ele geçirmek ve çıkar sağlamaya yönelik suçlar da arttı.
Ayrıca çıkar sağlamak ve bunun için bazı kazanımları elde etmek suçları hızlı bir şekilde artmaya başladı.
Mesela bilgisayar programı yazmak ciddi ve güvenilir bir iş olmalı. Onun için sorumluluğu da büyük olmalı dedi.
Yine açılan sorunların boyutları vardı. Teknoloji hızla ilerledikçe, bilişim sektörü de yeni katılımlar, yeni kazanımlar elde ettikçe artık bu kazanımları bir şekilde, yazılımları bir şekilde bozmak ve bunlardan çıkar sağlamak, ayrıca çıkar sağlamak ve bunun için bazı kazanımları elde etmek suçları hızlı bir şekilde artmaya başladı. Tabii program yazma olayı oldukça ciddi ve güvenilir bir iş olması gerekiyor. Bunun da farklı bir sorumluluğu ve bunların açıklarının da olmaması gerekiyor.
Belediye Başkan Yardımcısı Şamil Çınar da bilişim sektörü gelişen bir iş kolu.
Ama her gelişen birimle ilgili, her gelişen teknolojiyle ilgili de maalesef sorunlar da birbiri arkasına geliyor.
Her gelişen sektörde olduğu gibi burada da sorunlar birbiri ardına geliyor. Hayatımızın her alanındaki bilişim sektöründe ortaya çıkan sorunların acilen ve sosyal yaşama zarar vermeden çözülmesi gerekiyor diye konuştu.
Bu sorunların her gelişen birimle ilgili, her gelişen teknolojiyle ilgili de maalesef sorunlar da peşinden birbiri arkasına geliyor. Tabii bu sorunların hayatımızın her alanına giren bilişim konusunda sorunların zamanında çözümlenmesi, boyutlarının büyümeden, insan yaşantısına olumsuzluk getirmeden çözümlenmesi son derece önemli.
Konuşmaların ardından seminere geçildi. Ankara Barosu Yönetim Kurulu Üyesi Avukat Özgür Eralp, Ankara Barosu Bilişim Kurulu Üyesi Çağatay Cengiz, Denizli Kültür ve Dayanışma Derneği Bilişim Kurulu Başkanı Pelvin Parlak'la Denizli Barosu'ndan Avukat Asil Türk birer sunumda bulundu.
Herhalde başka programları da var. Ben öncelikle rektör yardımcısı
Konuya giriş yapmak istiyorum.